Her şeyi yakıp yıkıp bırakıp gidiyorsun. Razıyım hoşça kala, sakın deme elveda. Gidişinle ruhumu perişan ediyorsun. Tek hatırandır bana kulağımdaki seda. Kınama senden sonra hayatım ters yüz oldu. Hoşlanırdın her zaman acıtmaktan canımı. Gözlerim bir buluttan bir buluta yol oldu. Kimse girmesin diye kapattım sol yanımı. Ne varsa sana dair, ne kalmışsa al götür. Resimleri yırt da git, izin kalmasın bende. Yüreğim dinle beni, sen de bu aşkı bitir. Unutmak istiyorum, kokun kalmasın tende. Biliyorum halimi, duydukça sevinirsin. Biliyorum mutluluk duyarsın gözyaşımdan. Benim için ağlıyor diyerek övünürsün. İsterse ecel gelsin, yeter ki git başımdan. Ağustos'ta kar yağdı yüreğimin üstüne. Nilüfer o karların üzerine dök derdi. Yaşıyorsan umutla bakmalısın her güne. Halk istemese Halik hiç zulüm mü de ederdi.